Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün farklı bir açıda açılış yaptım. Şu an e, burası arkamdaki bu arada ayakkabı dolabımız. Aynı zamanda portmantomuz. E, bir gün belki içinde gösteririm sizlere. Zaten yeni düzenlemiştim orayı. Annem varken sağ olsun. Bana dedi burası böyle olmaz dedi, düzenle kızım demişti. E, bir gün onu da gösteririm. E, bu arada yerde çömeldim, oturdum. Çünkü oğluşumla aynı boy olmam gerekti. Bana sürekli kıyamam aşağıdan bakıyordu. Ben dedim ki seni yanıma alayım. Gel annem. O nasıl bir bakış oğlum? <laughs> Size şöyle göstereyim onu. Annem. Ne yapıyoruz? Gel gel gel, kaçma kaçma gel. Yakışıklı. Ay bugün de çok tatlısınız efendim. Maşallah size. Ee, oğluşumla birlikte şimdi dışarı çıkacağız. Ee, yarın akşam misafirlerimiz gelecek. Kuzenim gelecek eşiyle birlikte. Ee, en son onlara biz gitmiştik. Bayağıdır da görüşemiyorduk. Özleştik ba- bayağı. Ee, birbirimizi göreceğiz. Hasret gidereceğiz. Oğlumu da çok özlemişler. Ee, şimdi onu da hazırladım böyle. Aslında dışarıdan söyleyecektim. Ama günlerdir hiç dışarı çıkmadık. Bir de birkaç aradığım ürünü markette bulamadım. Şöyle aynadan da çekeyim azıcık kendimizi. Ee, aradığım birkaç ürünü markette bulamadım. İşte Allah kısmet ederse oğlumla beraber markete gideceğiz şimdi. Ondan sonra evimize geri döneceğiz. Hem de hava almış oluruz. Bayağıdır dışarı çıkmıyorduk günlerdir. Eve tıkılı kaldık. Değil mi annem? Bugün de şansımıza hava birazcık güzel, böyle güneşli, günlük güneşlik. Ee, dedik birlikte dışarı çıkalım oğlumla. Ana oğul baş başa vakit geçireceğiz. Eksiklerimizi gidereceğiz. Değil mi annem? Evet. Ama ne yapıyoruz? Parmağımızı yemiyoruz. <laughs> Bu arada yorumlarda söylemişsiniz. Annem çok gürültü yaptın yahu. Bu arada yorumlarda söylemişsiniz. İşte oğlunun eline diş kaşıyıcı verdi ama jeller var vesaire diye. Bu arada diş kaşıyıcı kullanıyoruz. Aynı zamanda jel de kullanıyoruz. Ama ne yazık ki bizim oğluş parmağını da çok seviyor. Yani siz hep parmağını yerken denk geliyorsunuz. Ama diğer ürünleri de gayet kullanıyoruz. Şu an buraya geçemedi diye şey yaptı. Kızdı böyle, sinirlendi, bir agresifleşti. Hadi annem hazırlanalım da çıkalım. Saat geçiyor. Güneşi kaçırmayalım. Ben birazcık nefes nefese kaldım. Çok hafif bir rüzgar var. Bizim burada Şok'la Migros yan yana. Şimdi ikisine de bakacağım. Alacağım ürünler hangisinde varsa ona gideceğim. Ee, oğluş da dışarı çıkar çıkmaz. Şöyle göstereyim. Uyudu. Kıyamam ona ya. Halbuki uykudan yeni uyanmıştı. Araba sallandığı için uyandı. Şu an benim sesimden biraz uyanır gibi oldu. Araba durdu ya ondan. Hadi bakalım annem. Markete giriyoruz. Sen uyumaya devam. Şimdi şoka girdik. Buradan birkaç tane biber falan alayım. Soğan alayım diyorum. Şurada kabak gördüm. Kabak alayım.
Şuradan soğan aldım. Kabak aldım. Kırmızı biber aldım. Bir de yeşil biber aldım. Domatesler pek güzel değildi. O yüzden domates almadım. En sevdiğim reyondayız şu an. Burada böyle saklama kapları var. Litresine göre kırk, otuz beş, kırk diye gidiyor. Oğluşumla birlikte evimize geldik. Ee, birazcık yorucu oldu bizim için. Yani benim için. Çünkü oğlum zaten uyudu. Onun için hiçbir şey yok. Onu nasıl da taşıyorlar eve, indiriyorlar aşağı falan. Ee, şu anda yine benim yanımda böyle geziyor. Yani çok fazla şimdi videoda görmüş olduğunuz e, yürüteçte ama aslında normalde çok fazla binmiyor. Sadece denk geldi böyle arka arkaya çektiğimizde. Değil mi anneciğim? Değil mi bir tanem? Şimdi marketten aldığım ürünleri de masanın üstüne koydum. Onları size göstereceğim. Böyle minik bir alışveriş olmuş oldu. Bu arada markete ne için gittim, ne aldım diye sorarsanız domates lazımdı aslında. Ama domates almayı unutmuşum. <laughs> Çok güzel. Şöyle bir kilo kadar soğan aldım. Şöyle üç tane kırmızı biber aldım. Az az aldım çünkü çok çabuk bozuluyorlar. Olur da tüketemezsek ziyan olsun istemedim. Şöyle yeşil biber aldım. iki tane kabak aldım. Burada böyle gitmişken dedim hazır tavuk göğsü alayım dedim. Annem, bebeğim, ne haber? Anlatıyorum oğlum neler aldığımızı. Sen uyurken aldım tabii ben bunları. Sonra böyle kabartma tozum bitmişti. Yarın da misafirim geleceği için bakarsınız tatlı falan yaparım dedim böyle şerbetli. Ee, dedim olsun yani almış olayım. Böyle vanilya aldım. Ee, kırmızı toz biberim bitmişti. Bir tane toz biber aldım. Sonra e, böyle çaydanlığın dibi böyle mutfakta e, illaki böyle bazen yemeklere koymak için e, çeşmeden su kullanıyorum. E, bu yüzden de çok kireç tutuyor. Böyle porçöz ya da kimyasal bir şeyle temizlemek istemediğimden limon tuzu aldım. Limon tuzu ve sirkeyle temizliyorum. Sonra karbonat aldım. Hem bunu keklere koyuyorum. Yine temizlik için de kullanıyorum. Belki dedim bir tatlı yaparım. Şöyle bir Hindistan cevizi aldım. Bunu aslında iki paket almıştım ama biri karbonatmış, Hindistan cevizi değilmiş. Almışken bu da olsun dedim. Şöyle iki tane de köfte harcı aldım. E, biliyorsunuz bazı videolarda böyle e, kıyma falan çok alıyoruz. E, ev köftesi olsun istiyorum. Ama niyeyse ne baharat koyarsam koyayım o güzel lezzeti tutturamıyorum. O yüzden böyle köfte harcı aldım. E, bunu biz yiyoruz zaten, oğluş yemiyor. Ve son olarak da kendime böyle iki adet saksı aldım. Bunları görmüştüm. Kalmamıştır diye düşünmüştüm ama kalmış. Böyle tabakları da var altlarının. Bayağı bunlar büyük. Yani büyüklüğünü size şöyle göstereyim. Ben buradaki sehpamda Böyle çiçeklerimi koyuyorum. Şöyle saksımın da büyüklüğünü görün. Şu çiçeğimin bir tanesinin boyu çok uzadı. Yani şunun böyle bu, bu kadar ta buralara kadar geliyordu. Böyle perde yarım açık, yani perdeye kadar geliyordu. Ben onu kırdım. Şöyle de suyun içine koydum buradaki gibi. O şimdi kök saldı. Onu yeni bir yere dikmek istedim. Dedim ki böyle bir saksı alayım. Bu arada bunu da dokuz doksana aldım. Gayet uygun. Hatta daha sonra gidip bir iki tane daha bile alasım var. Ee, ama ben çok fazla bebekle taşıyamam diye iki tane aldım. Çünkü bunları bile taşırken çok zorlandım. Yani mini bir alışveriş yapmış oldum. Bu arada toplamda yüz kırk lira gibi de bir para harcadım. Bunları aldım. Ne aldınız diye sorun, aslında hiçbir şey yok. Ama sebzeler falan öyle pahalı ki sizlere anlatamam. Ee, tavuk zaten almış başına gitmiş. Şu tavuk bile otuz beş kırk lira falandır herhalde. İşte biber desen yirmi lira, soğan en ucuz soğan herhalde. Kabak bilmem ne derken bayağı tuttu. Ee, aşkım duymasın. <laughs> Şimdi ben birazcık dinleneyim. Ee, ondan sonra böyle akşam yemeği telaşı başlayacağız. Başlayacak. Akşam yemeği için bir şeyler hazırlarım. Aşkım da gelecek çünkü. Birazdan işten çıkar o. Ee, havada şansımıza güneşliydi. Üşümedik. Ee, oğlum da temiz hava almış oldu. Değil mi bir tanem? Değil mi güzel oğlum? Evet annem. Hem onu da yürüteçten indireyim. Ee, belki ona da birazdan ek bir şeyler yaparım. Gerçi mama yedirdim. Dışarı çıktığımız için e, yapamadım ama sabahtan karnını doyurmuştum. Evde kendim karnını doyurdum. Ay bak labne alacaktım çocuğum için. Unuttum labne almayı. <laughs> Olsun artık, bir dahaki gidişimde alırım artık. Ee, şimdi birazcık soluklanayım. Ondan sonra videoma da kaldığım yerden devam ederim. Benim evde böyle topraklarım vardı. Ee, böyle saksılarımın altında bir tanesi yarımdı. Onları böyle ikiye böldüm. Azıcık döktüm. Ee, şimdi şunu e, ne yapacağım? Bu saçaklanan e, çiçeğimi e, bunun içine koyacağım bir tanesine. Bir tanesini de diğer arkamdakilerden birini büyüt, büyük bir saksıya geçireceğim. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. E, şimdi ben yavaştan bunları koyayım. Ondan sonra beraber suyunu falan veririz. Diğerini de gösteririm zaten. Şimdi çiçeğimin birini buraya diktim. Ee, çok güzel gözüküyor. Şimdi şu küçük gelen saksıyı da buna dikeceğim. Ama bunun içinde toprağı olduğu için böyle e, yeni toprakla biraz karıştıracağım bunu. Harmanlayacağım. E, birlikte şimdi dikeceğim. E, bunu da dikeyim. Hemen geliyorum. Bebişlerimi bu şekilde dizdim sizlere göstermek için. Birazdan yerlerine kaldıracağım. E, bu arada şu çiçeğimi hep gösteriyorum videolarda. E, gün gün daha da çok büyüyor. Yaprakları da böyle daha bir canlandı çiçek açtıktan sonra. Bunlar da çok güzel oldular yeni saksılarında bence. Hatta şu etiketleri de çıkarayım. Onları çıkaracaktım, unutmuşum. Böyle ben kurdeleyle de bağladım. İp, e, çubukları var. Çubuğa bağladım. E, daha güzel dik dursunlar, daha güzel uzasınlar diye. Şimdi bunlara su vereceğim. Ondan sonra da yerlerine alacağım. Ay çok güzel oldunuz be. <laughs> Maşallah size.
Dün akşam en son çiçeklerimi falan göstermiştim sizlere. Sonra mutfağımı falan topladım. Yani tezgahların üstü biraz batmıştı. Oraları temizledim. Sonra da uyuyakalmışım. Oğluş uyuyunca ben de uyumuşum haliyle. Ona bakmaya diye gitmiştim. Yanında uyumuşum. Şimdi de kalktım. Bugün de misafirlerimiz gelecek biliyorsunuz. Sabah dedik anne oğul böyle keyif yapalım. Yatakta bir daha uykuya yatalım kalkalım falan derken <laughs> misafirin geleceği aklıma geldi. Şimdi eve bir süpürge tutacağım. Hafta sonu zaten tutmuştum. Belki bir videoda falan çekerim. Tuvaletlerimi falan temizledim zaten, banyoyu. E, akşama da ikramlık hazırlayacağım bir yandan. E, önce onları hazırlamak istiyorum Allah kısmet ederse. E, tavuklu pilav yapacağım. E, böyle güzel oluyor. Ben seviyorum. Onlar geldiğinde de. Çünkü tam böyle yemek saatine doğru gelecekler. Hem daha böyle e, doyurucu olur diye düşündüm. Bir de şekerpare yapacağım bakalım. Bunu ilk defa deneyeceğim. İnternette gördüm. E, bir de bir komşumda yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. İnşallah ben de onun gibi yapabilirim. E, tavuğumu koydum şu anda düdüklümde. E, bütün bir tavuğum vardı. Onu düdüklüye koydum. Pişiyor. Şekerpare için de malzemelerimi hazırlayayım. Hemen geliyorum. Şimdi bütün malzemelerimi tezgahın üzerine dizdim. E, bu arada düdüklümde ses yapıyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Oğlum nerede diye soracak olursanız tabii ki yanımda. Nerede olabilir bu küçük canavar? Tek başına duramıyor. Dişini gördünüz mü? <laughs> Ne yapıyorsun annem? Ee, yani kendi oyuncakları yetmiyor. Böyle mutfak gereçlerine saldırıyor artık benim oğlum. Büyüdü. Değil mi? O da böyle bir e, bıçağın kapağı. E, bıçaklı bir şey değil. Plastik. O yüzden gönül rahatlığıyla verdim. Kırılacak bir şey de değil. Oyna annem. İnanmazsınız. E, tam başlıyordum. Böyle malzemelerimi dizdim. Oğluş da yanımdaydı ya. Uykusu gelmiş. Sen bir ağlamaya başla. Onu hemen uyuttum. O esnada da internetten bebek bezi siparişi vermiştim. Detaylarını e, tatlımı yaptıktan sonra anlatacağım size. O da geldi. Onu da aradan çıkarmış oldum. Şimdi malzemelerimi dizdim. Hepsini sizlere göstereyim. Normalde tereyağı kullanılıyordu ama belki tereyağı çok ağır olur diye ben hem tereyağı hem margarin koydum. Yaklaşık yüz gram kadar yağ var burada. Sonra yumurtamız var, pudra şekerimiz var. Aslında bir bardak diyordu ama ben yarım ölçü yaptım hepsini. Ee, o yüzden yarım yarım koydum. Ondan sonra bir çay bar, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ var. İrmiğim var. Burada kabartma tozumla birlikte e, vanilya da koydum ben. Birazcık da karbonat attım daha böyle kabarık olsun diye. E, Hep böyle tam tarifi vermiyorsun Damla, yapamıyoruz falan diyorsunuz. O yüzden böyle önce yumurtamı koyuyorum. Ondan sonra sıvı yağımı koyuyorum. Bir de pudra şekerimi koyuyorum. Şimdi bunların hepsini ben bir karıştırayım. Ondan sonra devam edelim. Vallahi elimi sokmuş bulundum artık. Ee, bu şekilde yoğurdum ben, malzemelerimi karıştırdım. Ee, şimdi unumu, irmiğimi ve kabartma tozlarımı dökeceğim. Ondan sonra da işte ne kadar unu döktüğümü de söylerim size. Bir elle çekip bir elle yoğurmak zor oluyor çünkü.
Böyle bir un, e, hamur elde ettim. Ne çok e, böyle yapışkan ne de çok böyle sert. Sert değil bu arada. Yumuşak bir hamur. E, şimdi bunları böyle yuvarlak yuvarlak parçalar yapacağım.
E, tepsimi de yağladım. Yağlı kağıdım bitmiş. Normalde çok kullanıyorum yağlı kağıt. Ne yazık ki yağlı kağıdım bitmiş. Bu arada yaklaşık da e, üç bardak kadar un aldı. E, malzemeleri ölçüyü arttırdıkça un da artıyor yani. Hepsi birbiriyle orantılı olaraktan. E, İnşallah tadı da güzel olur.
E, tatlıma başlamadan önce de şöyle bir şerbet yaptım. Yani iki buçuk su bardağı e, şeker, iki buçuk su bardağı da su koydum. Kaynattım. İçerisine limon attım. Şimdi soğumasını bekliyorum. Çünkü tatlı sıcakken şerbetin üzerine soğuk olarak atacakmışız. Burada muhteşem çiçeğim var. Ay canım benim. Ne güzel büyüdün. Çok güzel oldu ha. Ee, şimdi tatlımı yoğurayım. Tepsime dizeyim. Ondan sonra devam edelim. Tatlılarıma böyle şekil verdim. İnşallah e, güzel olurlar. Yüzümü kara çıkarmazlar. Bir kısmına fındık koydum. Bir kısmına badem koydum. E, şimdi önceden ısıttığım, ısıtmış olduğum fırınıma atacağım. E, şey diyordu tarifte, fırınınızı ısıtmazsanız e, şekerpareleriniz yayvan olur. O yüzden ben fırınımı güzelce ısıttım. O zaman şimdi sizi fırına uğurluyorum. Lütfen yüzümü kara çıkarmayın. <laughs> Şu anda oluyorlar. Ee, sizlere şöyle hafif kapağından göstermek istiyorum. Oo, azıcık buhar olduk. Efsane gözükmüyorlar mı? Azıcık daha kızarsın. Ondan sonra çıkaralım. Şerbetimizi dökelim hemen üstüne. Şekerparelerimi kızarttım. Sadece şu fındıklar birazcık yanmış gibi gözüküyor. <laughs> İnşallah tadı kötü değildir. Burada da şerbetim var. Şerbetim de soğudu. Şimdi üzerine dökeceğim. Bakayım cos edecek mi? Çok merak ediyorum. Şöyle bir kepçe alayım. Of. Mükemmel bir ses. <laughs> Şöyle hepsinin üzerine üzerine döküyorum. Şimdi ben bunların hepsini şerbetleyeyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Annem. Güzel evladım. Ne yapıyorsun bir tanem sen? Hı? Oyuncak mı buldun kendine? Heh. Ay. Az önce e, şimdi misafirlerimizin gelmesine az kaldı. Ben de neredeyse bütün hazırlıklarımı bitirdim. Pilav, pilav yaptım işte. E, koydum böyle bir tane de kaşık aldım. Suyuna, suyunun tadına bakacağım. Tam böyle ağzıma götüren bir baktım oğluş da ağzını açmış bekliyor. Ona da verecek miyim diye. Hadi bir kaşık daha aldık. Bir kaşık da ona verdik. <laughs> O da tadına tuzuna baktı güzel mi diye. Çok tuhaf ya. Halbuki az önce yemek yedirdim ona. Böyle bir şeyler hazırlamıştım.
Ee, onu böyle yedi, çorbalı. Ondan sonra üstüne birazcık, hatta yetmedi, mama bile verdim. Ona rağmen ağzını açtı, bekliyor kuş gibi. Kıyamam sana annem, iştahlı oğlum benim, maşallah sana. Bu arada daha çok böyle tarif ver falan demişsiniz. İlerleyen videolarda oğluş için daha çok böyle ek gıdalı tarifler vermeye çalışacağım mutlaka. Bunu da buradan belirtmek isterim. Bütün işlerimi sağ salim bitirdim. Oğluşum da şu anda içeride uyuyor. Aşkım da geldi. Ben de bir lavaboya gireyim dedi. Elini yüzünü yıkayacak o da. Biz de bir yandan misafirlerimizi bekliyoruz. Burada böyle tavuklarımı didikledim. Kaşla göz arasında. Tatlımı dolaba koydum bu arada. Burada da böyle şuradan göstereyim. Pilavım var. Pilavda gitgide ustalaştım. Şuradan azıcık yedik bu arada. Bunu da <laughs> söyleyeyim. Birazdan onlar da gelir. Onlara da ikram ederiz. Hazırlıklarım böyle devam ediyor. Ceyda da bir şeyler yapmış. Gelirken getirecekmiş. Bakalım ne yaptı, çok merak ediyorum. Ee, geçen defa ben onun e, bir tane böyle hikaye atmıştı Instagram'da. E, tatlı yapmıştı. Çok hoşuma gitmişti. Bakalım bu kez ne getirecek bize. Misafirlerimiz geldi. Şimdi onlar içerideler. Oğluş da oyalanıyorlar. Ee, ben de tabaklarımızı hazırladım. Sizlere de göstereyim. Böyle tavuklu pilavlarımı koydum. Yanına da ben böyle kırmızı lahanam vardı. Onu dün akşamdan e, limon suyu, limon tuzu, biraz da sirkeye koydum. E, böyle renk değiştirdi. Üzerine de mısır koydum. Böyle yanında turşu niyetine yiyelim diye. Çünkü ev yapımı turşum kalmadı. Ceyda da gelirken böyle bana elmalı kurabiyeler yapmış. Çok güzel olmamış mı? Birazdan bunu da tatlımla beraber çayın yanında yeriz artık. Ya da kahvemi yaparız, ne yaparız bilmiyorum. Onlar da gelirken sağ olsunlar. İçecek falan almışlar. Kola, ayran vesaire. Herkes ne isterse onu içecek şimdi. Tabaklarımızı hazırladım. Soğutmadan yiyelim o zaman. Şimdiden bizlere afiyet olsun. Bugün gün içinde söylemiştim. Bezlerimi de size göstereceğim diye. Bu arada misafirlerimizi uğurladık. Oğluşumuzu da uyuttuk. Gerçekten çok keyifli bir akşam geçirdik. Uzun zamandır görüşememiştik. Muhabbetlerini, kendilerini öyle çok seviyoruz ki size anlatamam. Ceyda video çekmek istemedi bu kez. Beni çekme ne olur falan dedi. İyi dedim, onları çekmedim o yüzden. İnşallah bir dahaki sefer onlara gittiğimizde ben çekerim. Ee, bezlerimize gelince iki yüz kırk beş liraydı, Trendyol'da buldum bunu. Bulabilirsem linkini ekleyeceğim bu sefer. Çünkü hep link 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 diyorsunuz. Açıklamaya yazacağım e, bulursam. E, Trendyol'dan aldım. Böyle bayağı bir araştırma yaptım. Böyle oturdum, kalem kağıt aldım elime. <laughs> İşte aşkım şurada şu fiyatmış, şurada şu fiyatmış falan filan derken e, iki yüz kırk beş liraydı ama ben iki yüz yirmi beş liraya aldım. E, kuponum vardı. Kuponumu kullandım. E, gayet uyguna denk geldim. yüz doksan iki tanesi iki yüz yirmi beş lira. Yani tanesi bir on yedi falan yapıyor. bir on beş gibi bir şey oluyor sanırım.
Vallahi bedava. Çocuk bol bol tuvaletini yapsın artık yani. Doldursun bezleri yani artık.
Bu arada ne kadar gidiyor diye soranlar oluyor genelde. Ee, yaklaşık günde beş ya da altı tane gidiyor. Bazen daha da az gidiyor. Belli olmuyor. Oğluşun durumuna göre, potansiyeline bağlı gün içindeki. <laughs> Öyle, şimdi bunları açayım, bir de daha yakından göstereyim size. Çünkü zaten açacağım. Elimdeki bezler bitti.
Bu sefer cırtlı bez aldım. Çünkü külot bezden dediğim gibi e, memnun kalmadım. E, erkek çocuğu olduğu için herhalde. Çünkü kız çocuğu olup da kullananlar gayet memnunlar. E, bu böyle bantlı yerleri var şu belinin şuralarında. Oralardan sızdırıyor ne yazık ki. Özellikle geceleri uyurken. E, haliyle çocuğu uyandığında bir bakıyorum, ana diyorum gene ıslanmış burası. O yüzden bu kez cırtlı bez aldım. <laughs> Böyle içinden iki paket çıktı. doksan altışar adet var içinde her bir paketin. İki tane doksan altı. Bu arada biraz değişik geldi. Bu slipler niyeyse böyle dışları değişmiş oluyor. Şu birkaç aldığımızdan beri. İçi de böyleymiş. Aa, çok güzel ha. Güzel güzel, beğendim. Uygun fiyata. Mis gibi kokuyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş bunun da deseni değil mi? Maxi diyor.
Ya şimdi valla desen değil, önemli olan performans.
Bu maxi olunca normalde dört olduğunda, sadece dört olduğunda, maxisi olmadığında yedi on üç kilo diye biliyorum. Maxi olunca on altı kiloya kadar kullanabiliyoruz bunu.
Zaten bizim çocuk daha sekiz kilo.
Evet yani.
on altı kilo alana kadar bu bezle devam yani.
Evet böyle. Yani bu uygundu. Ben de böylesini tercih ettim. Halbuki resimde gösteren böyle değildi. Ama böylesi gelmiş.
Olsun, sıkıntı var mı?
<laughs> Yok yok, içeriği gayet güzel. Aynı. Sadece dışının şeyi, deseni farklı. Öyle söyleyeyim sana. O da farklı oluversin.
Ha.
Bir şey olmaz. Önemli olan amacı, kullanımı.
Aynen öyle.
Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon. I can be your weapon.